Haftalardır Karesh'teyiz. Dimensius'un tükettiği, yaşamdan geriye hiçbir şey bırakmadığı o harabe gezegende. Şimdi Dimensius'un gücü de Xal'atath'ın elindeyken, Azeroth'un karanlığa sürüklenme ihtimali hiç bu kadar gerçek olmamıştı. Void'in ve onun uşaklarının yarattığı bunca yıkım ve ölüm. İster istemez aklıma Sargeras'ı getiriyor. Bir zamanlar o da tüm varlığı sarmalayan bu tehdidi görmüş, Void'in yayılmasını durdurmak için kendi yolunu seçmişti. Ama onun yolu ateş ve yıkımdan ibaretti. Acaba o tercih ettiği bu yolda yanılıyor muydu? Yoksa biz onun haklı olduğunu fark edemedik mi? Sanırım bu sorunun cevabını aramak için Sargeras'ın nasıl karanlığa gömüldüğünü ve Burning Legion'ın doğuşunu tekrar hatırlamak gerekli. Sargeras, Titanların en büyük savaşçısıydı. Yaratılışın başından beri onun görevi, Kaos'un yaratıklarını bulmak ve onları yok ederek kozmosu güvende tutmaktı. Ancak bu görev onu her geçen gün daha da karanlık düşüncelere sürükledi. Zira karşısında sadece şeytani varlıklar yoktu. Onları harekete geçiren, onların arkasında fısıldayan asıl güç Void'in ta kendisiydi. Sargeras sonunda korkunç bir gerçeğe inandı. Void yeterince zaman tanınırsa tüm dünyaları yutacak, her varlığı yozlaştıracaktı. Ve Titanların düzeni bu karanlığı engellemeye yetmeyecekti. İşte o an kaderini değiştiren kararı verdi. Düzeni korumak yerine her şeyi ateşe vermeyi seçti. Onun gözünde yanarak yok olmak, Void'in pençesine düşmekten daha iyiydi. Böylece Sargeras kendi ordusunu kurdu.
Fel ile beslenen iblisleri serbest bıraktı, onları kendi hizmetine bağladı. Bu ordunun adı Burning Legion'dı. Onların tek bir amacı vardı. Kozmosta yaşamı, medeniyetleri ve hatta dünyaları ateşle tüketmek. Böylece sayısız dünyayı kasıp kavuracak olan Burning Crusade başlamış oldu. Dünya ardına dünya, medeniyet ardına medeniyet yok ediliyordu. Sargeras'ın gözünde bu, Void'in açlığını engellemenin tek yoluydu. Fakat bu yıkım sırasında kader onu bir başkasının karşısına çıkardı. Aggramar. Sargeras'ın eski öğrencisi, bir zamanlar yanında savaşan, ondan öğrenen Titan. Aggramar karşısındaki yıkımın mimarı olmuş eski dostunu bulduğunda ondan bir açıklama bekledi. Ama Sargeras hiçbir şey söylemedi. Onun yerine kılıcını kaldırdı. Ve böylece ikisi karşı karşıya geldi. Düzenin gücü ile kaosun ateşi çarpıştı. Aggramar, Order'ın saf enerjisini kullanıyordu. Sargeras ise Fel'in yıkıcı kudretini. Aggramar eski hocasına karşı dezavantajlıydı. Ama yine de geri çekilmedi. Sonunda tüm gücünü toplayarak saldırdı. İkisinin kılıçları çarpıştığında Fel ve Order'ın çatışması kozmik bir patlamaya dönüştü. Bu patlama hem Sargeras'ın kılıcını hem de Aggramar'ın kılıcını paramparça etti. Aggramar ağır yaralanmıştı. Onurunu ve cesaretini koruyarak savaşmış olsa da Sargeras karşısında duracak gücü kalmamıştı. Geri çekilmek zorunda kaldı. Ve işte bu çarpışmadan sonra Pantheon'un geri kalanıyla Sargeras'ın yolu tekrar kesişecekti. Aggramar, yaralı ve yorgun, Pantheon'un yanına ulaştı. Sargeras'ın dönüşünü, Burning Legion'ın yükselişini ve Fel'in kozmosa yayılışını anlattı. Sonra birlikte eski dostlarını ikna etmeye çalışmak için Sargeras'ın yanına gittiler. Ama yaptıkları çok büyük bir hata vardı. Ona Azeroth'tan bahsettiler. Azeroth'u nasıl kurtardıklarını, içindeki Titan ruhunun fazlasıyla güçlü olduğunu ve eğer uyanırsa Void'e karşı hep birlikte savaşabileceklerini söylediler.
Sargeras onları dinledi ama hiçbir söz onu etkilemedi. Artık kararı kesindi. Aklı ve ruhu Fel ile yanıyordu. Parçalanmış Fel kılıcıyla Aggramar'a doğru bir hamle yaptı. Aldığı darbe neredeyse onu ikiye bölecek kadar ölümcüldü ve Aggramar kudretli gücüne rağmen yere yığıldı. Pantheon'un öfkesi patladı. Tüm kozmik güçlerini serbest bıraktılar ve Sargeras'a ve Burning Legion'a karşı saldırıya geçtiler. Evren patlayan enerji ve fel ışıklarıyla sarsıldı. Gökler titredi, zaman bile çarpışmanın ağırlığını hissetti. Ama Sargeras'ın kudreti karşısında kimse duramıyordu. Sargeras tam ölümcül darbeyi indirmek üzereyken Norgannon devreye girdi. Evrenin enerjilerini kendi iradesiyle büktü ve Pantheon'un ruhlarını korudu. Sargeras galip geldiğini sandı ama aslında Pantheon'un ruhları hala hayattaydı. Ve işte o an Sargeras'ın aklında tek bir düşünce belirdi. Azeroth. Onun yerini bilmiyordu. Hayır. Ama bir gün bulacak, içindeki Titan ruhu Void tarafından ele geçirilmeden yok edilecekti. Tıpkı tüm evrene yapacağı gibi. Yaşanan savaşın ardından Pantheon'un kadim ruhları kalıntılar arasında kaybolmak yerine kendi yaratımları olan Keeper'ların içinde kendilerini korumaya aldılar. Artık Titanlar konuşamıyor, yol gösteremiyordu. Sadece sessizliğe gömülmüşlerdi. Keeper'lar vücutlarına giden büyü gücünü hissederken hiç yaşamadıkları olayların anılarını zihinlerinde hissettiler. Yaşadıklarına anlam veremezken bir cevap almak umuduyla Titanlara seslendiler. Ancak cevap yoktu. Bu sessizlik onların üzerinde ağır bir çöküntü yarattı. Yaratıcıları onları terk etmişti veya daha kötüsü ölmüşlerdi. Keeper'lar bir zamanlar emanet edilen gücün ağırlığıyla baş başa kaldılar. Zihinlerinde hem korku hem de derin bir kafa karışıklığı belirdi.
Akılları ve ruhları titriyordu. Ve Titanların sesinin sustuğu anda uğursuz bir sessizlik kafalarını sarmaya başladı. İşte tam o anda o boşluğu doldurmak için Azeroth'un karanlık derinliklerinden başka bir varlık fısıldamaya başladı.